Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle elimde gördüğünüz gibi bisiklet ışığından bahsedeceğiz. Yaklaşık bir aydır bisiklet sürüyorum. Tabii tek de değilim. Sonrasında bazen uzun yol yapıyoruz, bazen geceleri gidiyoruz. Bu sebepten dolayı kullanmış olduğumuz ışıkların verimi ve yol aydınlatması pek fazla olmadığı için biraz sıkıntı yaşadık diyelim. Sonrasında AliExpress'ten, Çin'den şöyle bir tane bisiklet ışığı sipariş verdik. Işığımızda 4 mod bulunuyor. En güçlü, bir düşük, onun bir altı ve şimşek modu dediğimiz, yani çakar modu dediğimiz modu var. Üzerinde belli başlı modları, işte USB çıkışı, telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz. Sonrasında 360 derece dönebilir. 7500K olarak gösteriyor. Normalde 3000 lümen aldık. 3.7 wattlı bir şarj ünitesi var. Yanında bir de şöyle kablosu çıktı. Ben daha önceden onu açmıştım zaten. Böyle kutuyu da açtığımız zaman arkadaşlar, böyle içerisinden bir adet siyah bir tane bisiklet için aparatımız çıkıyor. Bunu bisiklete sabitleyebiliyorsunuz. 360 derece dönebiliyor. Alttan sıktığınız zaman üst tarafı da sıkıştırıyor. Şöyle gördüğünüz gibi bir tane ışık var. Bayağı bir büyük, yani bir el büyüklüğünde diye söyleyebilirim. Altında şöyle aparatı, şurasında bir tane şarj ünitesi aşağıdan şarj oluyor. Üstte bir tane USB çıkışı var. Bu USB çıkışıyla telefonunuzu ve farklı şeyleri şarj edebiliyorsunuz. Üzerinde gördüğünüz gibi çok fazla hani ısındığını ibare eden bir tane etiketimiz var. Kendisi 5 mercekli bir, yani 5 ledli bir ışık. Şöyle üzerinde küçük nazik bir tuşu var. Su geçirmeme özelliği var. Şöyle bastığınız zaman birinci modu, bir düşük modu, şöyle bir küçük modu, bir çakar modu var. Bisikletin üzerinde daha denemedim. Şu anda sizlere şöyle küçük bir video yapmak istedim. Peşine de hem bisikletin üzerinde hem de dışarıda evin içerisinde nasıl bir etki yarattığını yine onları da arka plana koyacağım arkadaşlar. Yani alınabilecek ürünler arasından en güzeli diyebilirim. Yaklaşık Türkiye'ye gelmesi de bir 600-680 civarını buluyor. Tabi burada da böyle ışıklar olmadığı için o paraların fazla bir önemi yok diye düşünüyorum. Gönül rahatlığıyla sipariş verilebilir bir ürün. Ve şimdi sizlere dışarıdaki performansını da gösterelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu anda karanlık bir yerdeyiz.
Şöyle ışığımızı açtık. Şu birinci modumuz. İkinci modumuz. En düşük üçüncü mod. Şimşek etkisi. Şöyle biraz kafasını yukarı kaldırabilirsiniz. Yani o sizin açınıza göre değişebilir tabi. Şu anda kamerada pek belli olmasa da ilerideki aydınlık durumu belli oluyor. Zaten önünüzü gayet iyi aydınlatıyor. Şu açıda kamerada pek belli olmasa da gözle göründüğü kadarıyla çok süper bir şekilde bir aydınlatması var.